Evet, mining için aldığım e, bir üç bin altmışlı Monster'ım daha geldi. Yarın bir tane daha gelecek. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağım. İçinden ne çıkacak? Yani şeyin, Monster'ın kutu açılımını seviyorum. Daha doğrusu kutuyu açmayı seviyorum. Neden seviyorum dersen derseniz içinden laptop e, mümkün mertebe ay mümkün mertebe sarılı ve korunaklı bir vaziyette çıkıyor. Yani Excalibur aldık. Ya insan üstüne bir jelatin takar, bir şey yapar, şunu yapar, bunu yapar. Bu arada bilgisayarlarımız burada çalışıyor. Laptoplarımız burada çalışıyor. Bir tane daha geldi. dört oldu. Bir tane daha gelecek. Ee, pardon beş oldu. Bir tane daha gelecek. altı olacak. altı adet laptopla birlikte ee, mining yapıyoruz. Diğer bilgisayarımız burada. Diğer rigimiz burada. Şurada bir bilgisayarda ee, makine çalışıyor. Her şey düzenli bir şekilde. Biraz dağınık burası ama kaktüs de oradan size göz kırpıyor. Kocaman dev boy bir kaktüsüm var. Evet arkadaşlar, birazdan ee, bunu tam anlamıyla kurduktan sonra bir mining videosunu çekeceğim. E, Curved editör ayarlarını yapacağım. Kaç megahash verdiğini göreceğiz. Bakalım RAM'lar Samsung mu Hynix mi? Ona bakacağız. Hep beraber e, birazdan bakacağız.